Uyandırma servisinde yeniden bir aradayız değerli izleyenler. Çok değerli bir konuğum var. Ee, İzmir Yahudi Kültür Mirası Projesi Koordinatörü Nesim Bencoya bizlerle birlikte. Nesim Bey, hoş geldiniz yayınımıza, stüdyomuza.
Hoş bulduk. Beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Estağfurullah, yani çok keyif aldım. Yayından önce de biraz sohbet ettik. Hatta dedik ya e, bunu yayınlasaydık zaten bir program e, çıkmıştı şimdiye kadar.
Ha, değil mi?
Çok güzel şeyler konuşacağız. Bence izleyenlerimiz de keyif alacak, dikkatlerini çekecektir diye düşünüyorum. İzmir farklı kültürlere, farklı dinlere ev sahipliği yapan bence kadim bir şehir. E, yüzyıllar boyunca, bin yıllar boyunca hatta belki. Bu mozaiğin içerisinde de Yahudi kültürü de çok önemli bir yer tutuyor tarihimizde, kent tarihinde. Neler söylersiniz buna yönelik?
E, dediğiniz gibi e, İzmir öyle bir kent. E, mozaiği diyoruz, İzmir mozaiği diyoruz. Çok kültürlü bir şehir. Her zaman öyle olmuş.
Hı hı.
E, ve de e, bu özel olarak da Yahudiler de burada, buralarda e, iki bin iki bin beş yüz yılların öncesine kadar e, bulunmuşlar. Yani o zamandan beri.
Hı hı.
Bunun e, tanıklıklarını hem İzmir'de, mesela Basmane civarında, hem de İzmir'in biraz dışında Salihli'de, Sardes'te e, vesaire görüyoruz. E, şimdi e, ama biz e, İzmir'de Yahudiler deyince genelde e, on beşinci yüzyılı alıyoruz ele.
Hı hı.
E, bin dört yüz doksan iki yılında e, İspanya'dan kovulan, hani ya Hristiyan olmaya zorlanıp kalan ya da yok olmayıp oradan kovulan Yahudilerin e, büyük bir kısmı Osmanlı'ya geliyor.
Hı hı.
Bu da Osmanlı'nın, biz onlara Sefarad diyoruz.
Seferat diyoruz değil mi?
Çünkü Sefarad zaten İspanya demek İbranice'dir, İbrani dilinde.
Hı hı.
E, ve biz e, sanki Yahudiler o zamandan beri buradaymış gibi e, e, bir algımız oluşuyor. E, şu açıdan e, haklı olabilir böyle düşünenler, büyük bir göç geliyor ve çok dominant bir e, kültürle geliyor.
Hı hı.
E, İzmir'e geldiklerinde aslında İzmir kent merkezine gelmiyorlar. İzmir'in civarına, işte Manisa, Turgutlu gibi yerlere gidiyorlar. E, ve İzmir'in daha önemli bir liman olmaya başlamasıyla İzmir'e bir göç başlıyor. E tabii ki Yahudiler de yeni iş imkanları, ticaret vesaire derken e, İzmir'in e, limanına geliyorlar aslında.
Hı hı. Evet.
O zaman da bir yer, iç liman var İzmir'de. Yani bugünkü e, Konak Meydanı çok değişikti.
Hı hı. Evet.
Orada bir iç liman vardı. Çok iyi bir e, korunaklı bir liman e, e, mevcuttu.
Mevcuttu.
E, ve oraya yerleşiyorlar. İşte bin beş yüz elli altmışlardan itibaren.
Hı hı.
E, ve o bölgede bir Yahudi e, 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 mahallesi oluşuyor. İzmir zaten öyle. Yani yukarı kale vardı, Kadife Kale, hı hı. Türk egemenliğindeydi. Aşağı kalede Gavur İzmir dediğimiz <laughs> e, Hristiyanların elinde olan e, kale ile korunan liman vesaire. E, ve İzmir e, Türkler tarafından alındıktan sonra orada zaten e, mahalleler gelişiyor. Türk Mahallesi, Kadife Kale Tepesi ve yamaçları, Yahudi Mahallesi hemen bitişik.
Hı hı.
E, ondan sonra Ermeni Mahallesi, Fuar civarları, Rum Mahallesi ve Levantenler Mahallesi diye ayrı ayrı mahalleler ama aynı zamanda da iç içe. Yani sınırlar, orada mahalleleri e, ayıran duvarlar, e, e, çitler vesaire yok. E, çok enteresandır İzmir'de. Mesela Kadifekale'ye çıkarken orada bir ev görürsünüz. Evin demir parmaklıklarında bir haç işareti, bir de e, şey Davut Yıldızı işareti vardır. Söylentiye göre orada bir e, e, Hristiyan ve Yahudi evlenip orada oturmuşlar ve öyle bir e, e, simgeleştirmişler onu. Ama onun dışında da mesela e, sekiz yüz yirmi altı sokak Kadifekale yamaçları yine e, aynı sokakta bir cami, bir e, sinagog ve bir kilise var.
Hı hı.
Şimdi tabii ki ne yazık ki e, bunlar artık o kadar yok çünkü geçen de o zaten yıkık olan sinagogun bir duvarı yıkıldı. E, kilise de şu an atıl durumda ama bu bize şeyi gösteriyor. Hani aynı mahallede ezan da okundu, hazan da okudu ve de çan da çaldı.
Evet.
Yani bunun güzelliği, ya bunu biz her yerde bulamıyoruz dünyada.
Hı hı. Günümüzde başaramadığımız bir şey aslında bu. Yani.
Ay işte şimdi buradan şeye gelebiliriz. Hani benim hani bu proje nedir? Benim yürüttüğüm İzmir Yahudi Kültürü Mirası projesi.
Hı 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 hı. Evet.
E şimdi geçmişten beri burada bir e, kültür, bir bir e, halk yaşıyor. Yahudiler yaşıyorlar ve onlar e, kurumlar geliştiriyorlar. Sinagoglar kuruyorlar, inşa ediyorlar. E tabii biz e, bin beş yüzleri, bin altı yüzleri, bin yedi yüzleri düşündüğümüzde çok daha dindar bir toplumdan söz ediyoruz. Yani bütün toplumlar çok daha dindar ve e, ve o zaman işte kültür merkezi falan da yok.
Hı hı.
Hani insanlar ya camiye gidiyorlar buluşmak için ya sinagoga gidiyorlar.
Evet.
E, işte avluları var o mekanların, buluşabiliyorlar. E, onları okullar yapıyorlar, e, okullar kuruyorlar.
Hı hı.
E, ticaret yapıyorlar, şirketler kuruyorlar yavaş yavaş. Ve bütün bunların e, bir yerde biz geçmişe bakmadığımız için Bunlar kaybolmaya başlıyor. Mesela Yahudiler burada İspanya'dan geldiklerinde e, Ladino dilini konuşuyorlardı.
Hı hı.
Yani orada İspanyolca ve Arapça konuşuyorlardı. E, İspanyolca ama hakimdi. E, buraya geldiklerinde e, Ladino adını verdiğimiz aslında on beşinci yüzyılın İspanyolcasını, Cervantes'in İspanyolcasını konuşuyorlardı ve hala o dili konuşurlar.
Hı.
Tabii ki o dilin içine çok Türkçe kelimeler, fiiller, e, bazı e, Fransızca, İtalyancalar da girmiş. E, enteresan bir dil olmuş ama bu da kaybolmak üzere. E, bütün kaybolan bu şeyler, bunlar değerler.
Hı hı. Kesinlikle öyle.
Yani e, siz konuşursunuz, konuşmazsınız bu dili ama bunu korumak lazım. Çünkü bizim, yani çünkü Havra Sokağı'nda, Kemeraltı'da bu dil konuşuluyordu. Havra Sokağı'nda özellikle, çünkü orası Yahudi Mahallesi'nin merkezi olduğu için e, bu dilde e, şeyler yapılıyordu.
Hı hı.
Hani e, e, esnaflar mallarını satıyorlardı, işte e, ikisi e, iki kilo bir lira falan diye. E, e tabii ki sadece bu değil. Havra Sokağı enteresan bir sokak. Orada aynı anda Rumca, Ermenice ve Türkçeyi de duyuyordunuz. Bir de bu Ladino dili.
Hı hı.
Bu karmaşaya baksanıza yani, değil mi? Ve oradan çıkıyorsunuz.
Kesinlikle.
Hani orada tabii meyhaneler de gelişmiş.
Hı hı.
İşte e, Rum arkadaşın meyhanesi, Yahudi arkadaşın meyhanesi, Türk arkadaşın meyhanesi derken çeşit çeşit müzikler de çalınmış oradan.
Hı hı.
Ve oradan ara sokağa giriyorsunuz ve birdenbire dua sesleri duyuyorsunuz. İbranice dua sesleri, Yahudilerin sinagogları birbiri ardından. Çünkü neden? Yahudi mahallesi.
Evet.
E, kaşer, yani Yahudilerin helal şarabı mesela.
Hı.
Yahudilerde şarap, şarapla kutsanır e, şey, e, bayramlar ve birçok şey.
Hı hı.
Ama onun helal olması lazım Yahudi dini kurallarına göre.
Hı.
O şaraphane de Havra Sokağı'nda. Bugün Akın Pasajı dediğimiz aslında bin sekiz yüzlerden beri e, şaraphane olarak çalışan.
Hı.
Şimdi bütün bunları bina olsun, içindeki hikayeler olsun, bunları korumak lazım. Bunları korumak lazım. Çünkü o bize bir örnek teşkil ediyor ilerisi için. Biraz unuttuğumuz dediğiniz gibi.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Şimdi korumaya yönelik neler yaptığınızı soracağım ama onun öncesinde günümüzde Yahudi kültüründen neler kaldı Kemeraltı'nda?
Buyurun.
Bilmeyenlerimiz çok vardır diye düşünüyorum.
Ha, e, vardır. Tabii ki vardır. Ve biz e, bunu tanıtmak için üç yıldır bir festival yapıyoruz.
Hı hı.
İzmir Sefarad Kültür Festivali.
Hı hı.
Kasım sonu, Aralık başında her yıl oluyor.
Ben bunu buradan duyurmuş olayım.
Evet, evet, evet.
Orada işte Yahudi kültürü e, ve e, ve sadece Yahudi kültürü değil de e, aynı zamanda aynı yerde yaşayan insanların, halkların, kültürlerin birlikte yarattığı kültür de insanlara sunuluyor.
Hı hı.
E, şimdi e, ne var Kemeraltı'nda? Bir defa boyoz var. Yani İzmir'in simgeleri nedir? Boyozdur, saat kulesidir, kumrudur, değil mi?
Evet, evet, evet.
E şimdi boyoz, Yahudilerin İspanya'dan, boyoz İspanyolca bir kelimedir.
Hı hı.
Bir nevi ekmek, yani hamur işi anlamına gelir.
Aslında çok güzel bir şey anlatıyorsunuz. Çok önemli bir şey anlatıyorsunuz İzmirliler için şu anda.
<laughs> Öyle mi?
Yani boyozun tarihini anlatacaksınız.
Aa işte, aynı.
Evet, <laughs> dinleyelim.
Şimdi boyoz İspanyolca bir kelimedir. Türkçe değildir.
Hı hı.
E, boyo, boyoz. Hani e, Latin dillerinde S koyunca, S koyunca çoğul oluyor.
Hı hı.
E, ve hamur işi demektir. Bugün İspanya'ya giderseniz boyoz derseniz size bir hamur işi verirler. Bizim boyozdan biraz farklı oluyor çünkü yüzyıllarca belki biraz değişti.
Hı hı.
E, ve bunu getiriyorlar ve boyoz İzmir'le Kemeraltı'nda, Tilkilik sokağında daha doğrusu e, eski fırınlarda, önce e, evet e, evlerde fırınlar olmadığı için evlerde hazırlanıp fırınlara verilirdi.
Hı hı.
Fırında e, pişirilirdi. Orada buluşuyor. Boyoz yani o şey boyoz e, e, ve bütün gece e, pişirilen e, yumurtalar, hani kahverengi olanlar.
Çok. Hı hı. Hı hı.
E, Subiye. Subiye bugün Kemeraltı'da giderseniz Tilkilik'e ya da Kemeraltı'nın içine girerseniz seyyar satıcılar görürsünüz. Böyle şey e, e, su şişeleri içinde, e, plastik su şişeleri içinde beyaz bir sıvı satarlar.
Hı hı. Hmm.
Subiye, subiye derler böyle. Bu bir Yahudi içeceğidir. Nedir o? E, kurutulmuş kabun çekirdeklerinin şey, öğütülüp suyla karıştırılmış, su ve şekerle karıştırılmış bir halidir ve bir içecektir.
Hmm.
Biz bunu çok severiz. Eski Kemeraltılar bunu çok sever. E, bu şeyde tanıklık ediyor. Hani hala satılıyor orada.
Evet, evet.
Ama mesela İstanbul'da ne boyoz vardır ne de e, subiya vardır.
Hı hı.
E, e, bunlar İzmir'e çok özgü şeyler. E, Yahudilerin getirdiği. Tabii onun dışında e, şeyler var, e, okullar var. Mesela Alyans dediğimiz okullar, Alyans, Fransızlarla birlikte yapmış oldukları okullar.
Hı hı.
Onlar ondan sonra önce Yahudiler gidiyor, ondan sonra herkese açılıyor. Ve e, ziraat okulları açılıyor. Mesela Akhisar'da bir e, ziraat okulu var.
Hmm.
Oraya herkes gidebiliyor, sadece Yahudiler değil. E, hastane, ibadethaneler, tabii onları şey yapmıyorum.
İbadethaneler. Hı hı.
E, onların korunması lazım çünkü o Bugüne kadar kalan şeyler. Mesela Kurtijo dediğimiz e, onların, onlar şeyde tapuda Osmanlı'da bugüne kadar Yahudhane hmm. olarak geçerler. Yahudilerin evi Kurtijo. Bu da İspanya'dan getirmiş oldukları bir mimari tarzı, ortada avlu. Bugün aile evi dediğimiz e, evler. Ortada avlu. İnsanlar birlikte yaşıyorlar. Birçok aile birlikte yaşıyor. Genelde fakir ailelerin e, e, yaşam şekli oluyor bu. E, e, tabii ticarette de e, büyük katkıları olmuş. Müzikte İshak Algazi, Türk, klasik Türk sanat müziğinin en önde giden hı hı. isimlerinden biri. İşte o Yahudi hahamdır. E, Algazi sinagogu vardır. Onun atalarının kurduğu e, bir sinagogdur. E, ve onun hikayesini biz bin altı yüz altmışlara kadar e, takip edebiliyoruz. Ve aynı zamanda mesela Kemeraltı öyle enteresan bir yer. Bu İshak Algazi bu çok dini bütün bir insan tabii, haham. Aynı zamanda bestekar ve de icra da ediyor. Hem Yahudi dini müziğini, hem Türk klasik müziğini, sanat müziğini, hem de e, seküler müzik, popüler müzik. Onun çok iyi bir arkadaşı oluyor. Önce talebesi, ondan sonra arkadaşı oluyor. Bu da e, Hisar Camii'nin ünlü imamı Rakım Elkutlu. Rakım Elkutlu'nun kendisi çok büyük bir bestekar, Sufi. Bunlar birlikte sinagoglara gidiyorlar, ayinleri dinliyorlar, camide dinliyorlar, e, sinagog, e, kiliselere gidip müziklerini, oradaki ayinleri dinliyorlar. Ve ondan sonra hep birlikte işte İshak Algazi, Rakım Elkutlu, bazen Neyzen Tevfik, Hoca Santo, e, Kadife Patlıcan yokuşu var Kadife Kale'de.
Hı hı.
Orada bir Mevlevihane vardı. Şimdi artık yok. Oraya gidip meşk yapıyorlar hep birlikte.
Hı.
Müzik yaratıyorlar. Ha, bütün siz proje nedir derseniz, İzmir Yahudi Kültür Miras Projesi bir yandan bu kültürü, kendi kültürümüzü, Yahudi kültürünü korumak, hani ne yapılmışsa bunları e, belgelenmemişse bile hani hem taşını, hem taşınmaz e, kültür değerlerini, hem taşınır kültür değerlerini korumak, bunları Kemeraltı'nda e, bugün sadece sinagoglar kaldı elimizde.
Hı hı. Hı hı.
dokuz sinagog dan kurulmuş olan bir açık hava müzesine dönüştürmek. Ve orada da sanki şöyle düşünelim, Kemeraltı'nın o Havralar bölgesi, yani Havra Sokağı'nın güneyi ve kuzeyi ne kapatalım üstünü biraz şey yapmak için, hayal etmek için bir çatı koyalım. Burası müze olacak. Oradaki sokaklar, Havra Sokağı, dokuz yüz yirmi yedi Sokak, e, Azizler Sokağı, bütün bunlar o müzenin de koridorları olacak. Zaten orada yürüdüğünüzde sağda solda sinagoglar var.
Çok güzel olur. Hı hı.
dokuz tane. Ee, tabii çok daha fazla şeyler var orada. Ee, bir de şaraphane var tabii ki. Eskiden bir de okul vardı. Yani e, orası müthiş bir ve de her sinagogda, her mekanda başlı başına bir müze ürünü aslında. Onun da içinde kendi hikayesi var. E, işte orada kullanılan perdeler, şunlar, bunlar, ritüel eşyalar var. E, alın sana, alın size bir müze ve de ve de Akdeniz'de, tüm Akdeniz bölgesinde olmayan bir şey.
Kesinlikle. Ne kadar önemli bir değer değil mi?
Yok. Çok önemli.
Yani elimizde. Yanı başımızda.
Üstelik ve de aslında bu öyle bir şekilde yapılanmış ki bu sinagoglarda mesela sırt sırta vermiş dört tane sinagog var. Bunu görmüyorsunuz hiçbir tarafta. Prag'da bile görmüyorsunuz. E, aralarında geçitler var böyle. E, orada yürüyebiliyorsunuz. E bizim de amacımız bu projede bir, bunu korumak, koruma çalışmaları yapıyoruz, kurtarma çalışmaları yapıyoruz. Geçen de işte şimdi bir kurtarma çalışması e, sürecindeyiz.
Hı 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 hı.
E, geçen yıl bir, çünkü bunlar çökmüş yerler. Çökmüş yerler. Cemaat de çok küçüldüğü için cemaat çok küçüldü.
Bakımsız mı kalmış biraz?
E, ve bunlar çok büyük paralar isteyen şeyler.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla biz hep yardım arıyoruz. İşte e, Amerikan Büyükelçiliği bir şeyi kurtarmamız için yardım etti. Ondan sonra İzmir Kalkınma Ajansı aynı yerin tamamen korunması ve e, e, ve kullanıma açılması için e, destek verdi.
Hı hı.
Alman hükümeti verdi e, bir iki yeri daha e, e, kurtarmak için ve de sonunda da Avrupa Birliği de bir fon, e, onlardan da bir fon aldık. E, restorasyon planları yapmak için e, ve de e, işte bu bazı hikayeleri korumak için kitaplar basmak e, vesaire vesaire ve de hani bu kültürü tanıtmak için daha workshoplar yapacağız, seminerler yapacağız vesaire vesaire.
Hı hı. Yerel yönetimlerden peki destek var mı?
Yerel yönetimler son derece e, e, olumlu bakıyorlar.
Hı hı.
E, ve de e, şu an planlıyoruz hani yerel yönetimle ne gibi bir e, işbirliği yapabiliriz. E, çünkü sonuçta e, turistik açıdan düşündüğümüzde ve bir e, tüm Akdeniz havzasında böyle bir yerin olmadığını biliyoruz. Hatta Avrupa'da da değişik şeyler var. Ama böyle bir yapı, böyle bir yoğunlukta bir mahalle, hani buna Yahudi e, kültür mahallesi bile diyebilirsiniz. Çünkü hani onu e, şey yapacağız, e, sunacağız. E, olmadığından burası inşallah Covid'den sonra da çok atraktif bir lokasyon olacak. E, ve İzmir'in turizme ihtiyacı var.
Kesinlikle öyle.
Çünkü İzmir'e turist, İzmir kentinin şeyine, yani İzmir'e turist gelmiyor. İzmir kentinin merkezine hiç gelmiyor. Yani o, onları hiç gelmiyor demek doğru olmaz ama hani karşılaştığımızda bizim örneğimiz, ben size söyleyeyim, Prag'da bir Yahudi müzesi var.
Yeterli düzeyde evet değil. Hı hı.
O da birkaç sinagogdan ibaret ama böyle bu yoğunlukta bir şey yok orada. Ee, iki bin on, iki bin on yedi yılın, yılı, iki bin on yedi yılının verileri şöyle. Tüm iki bin on yedi yılı boyunca sadece bu müzeye Prag'da yedi yüz elli bin kişi giriş yapıyor. Sadece bu müzeye. Ee, şimdi giriş ücreti orada on euro mu? on euro ortalama.
Hı hı.
yedi milyon beş yüz bin euro sadece oraya giriş. Şimdi, işte bu bir defa parayla şey yaparsın orasına, bakımını ne yaparsınız, her şeyini yaparsınız.
Gidiyor tabii. Hı hı.
Ama bu ne demek? Bu demektir ki hani oraya bir defa giriyorlar ama restoranda burada kaldıkları sürece üç defa, dört defa yemek yiyorlar.
Tabii.
Otelde iki üç gece kalıyorlar. Taksi kullanıyorlar.
Başka yerlere gidiyorlar.
E başka yerlere gidiyorlar. Orada dolaşırken esnaftan alışveriş yapıyorlar.
Tabii.
E, belki yeni yeni e, e, dallar, e, yeni yeni ürünler e, e, geliştirilir orada.
Hı hı. Keşfediyorlar.
Hani turist geldikçe.
Evet. Tabii tabii tabii.
Hani bütün bunlar tabii ki biraz uzak vizyon. Şu an e, Türkiye'ye çok da gelen yok galiba. E, ve de bu bir kültür turizmi.
Hı hı.
Bunun alıcısı çok ve bunun alıcısı genelde daha varlıklı insanlar e, ve e, çok çok iyi bir potansiyel İzmir için. Kaldı ki İzmir'de sadece bu yok. Hani bir rota yapılır. Kadife Kale'den denize, kuzeyden güneye, doğudan batıya.
Evet.
Her şey var. Kadife Kale var. Oradaki amfiteyatro ortaya çıkıyor. Agora var, sinagoglar var, camiler, hanlar, hamamlar var. Kiliseler var sonra denize doğru gidilince. Hatta denize doğru gidilince değil, Basmane, Kadife Kale, hepsi bir arada. Yani e, müthiş bir şey var elimizde. Bizim bunu parlatmak ve bunu ön plana çıkarmak lazım bence.
Parlatmak lazım. Kesinlikle öyle. Kesinlikle.
Ve de hem ve de hani şey yani e, kültürlerin bir arada yaşadığı bir şehir olarak lanse etmeliyiz bence.
Buyurun, buyurun. Hı hı.
O zaman da çok daha atraktif olacak. Çünkü deniz her yerde var. Hani şeyde de var. Ee, değil mi?
Evet, evet, evet.
Adriyatik var, e, şu var, bu var. Yani bizim denizimiz çok güzel ama böyle bir şey İzmir kentinin merkezi gibi bir yer yok. <laughs> Ne yapalım? <laughs> Evet.
İnanılmaz bir miras gerçekten. Az önce bir festivalden bahsettiniz ya, programın sonuna doğru yaklaşırken hem içeriğinden bize bahsedebilir misiniz hem de duyurusunu yapmış olalım tekrar detaylı bir şekilde.
Evet. Aa, tamam. Şimdi e, İzmir Sefarad Kültür Mir pardon mirası gidiyor hep aklımda. İzmir Sefarad Kültür e, Festivali. E, şimdi bu festivalin amacı birkaç şey. Bir, festival aracılığıyla da e, e, insanların deneyimleyebileceği bir şekilde e, bu kültürü korumak.
E, iki, bu kültürü tanıtmak ve üç, yine bu şey e, çerçevesinde ortak kültür yaratmak.
Hmm.
Yani birbirimizin müziğini çalalım, birbirimizin yemeğini yapalım, birbirimizin e, derdini dinleyelim ve birlikte eğlenelim.
Hı hı. Evet.
E, şimdi bu çerçevede değişik değişik şeyler oluyor. E, geçen sene e, yemek atölyeleri de olmuştu, e, temsili düğünler de olmuştu, temsili Hanuka Bayramı kutlaması da olmuştu. Biz bunu çok kültürlü bir şekilde yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, bu sene e, e, de müzik olacak ve e, etrafımızdaki ülkelerden de katılanlar olacak, konferanslar olacak, e, sergi olacak, film olacak. E, var. Epey zengin bir program.
Çok güzel.
Yakında e, e, bunu e, şey yaparız. E, lanse ederiz zaten.
Çok güzel. Ben de katılmak isterim keyifle inşallah.
Tabii. <laughs>
<laughs> Son olarak neler söylemek istersiniz bize?
Son olarak değişik bir şey söylemeyeceğim galiba. <laughs> ee, e, yani bu tip programların e, önemi var. Çünkü bence hani biz çok televizyona çıkmıyoruz. E, yani kitlelere hitap etme olanağımız az. E, politikalar, şunlar var, bunlar var tabii ki. E, ama İzmir'in elinde e, buraya çok ünlü bir e, e, mimar getirmiştik. Yani dünyanın üç, dünyada üç tane mimar varsa onlardan biri buraya gelmişti. Daniel Libeskind adında.
Hı hı.
Ee, onu seven var, sevmeyen var ama adam yani ilk üçte dünyada.
Hı hı.
Ee, gezdi burasını. E, hatta ona bir toplantı da yaptık. E, zamanın belediye başkanı falan da gelmişti. E, mimarlık öğrencileri gelmişti. Mimarlar, mimarlık merkezinden katılım olmuştu. E, şöyle dedi, e, elinizde çok büyük bir hazine var demişti. Yani bilmiyorum siz bunu hayal edebiliyor musunuz dedi ama ben işim icabı çok gezdiğim için ve birkaçını da birkaç Yahudi müzesi de yaptığım için elinizde son derece önemli ve bir e, hazine olduğunu olduğunu düşünüyorum dedi. Bunu kaçırmayın, bunu e, şey yapın. Yani e, öyle hani hem korumak hem de e, kentin bundan kazanması lazım ki bu çok mümkün.
Çabalıyorsunuz. Kesinlikle öyle. Çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Tekrarlar olsun diyelim. Sağ olun tekrar.
Teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, Uyandırma Servisi'nde İzmir Yahudi Kültür Mirası Projesi Koordinatörü Nesim Bencoya bizlerle birlikteydi. Kent tarihinde aslında Yahudi kültürünü, Kemeraltı'nı konuştuk. Kendisine bir kere daha çok teşekkür ediyoruz ve böylece programı noktalıyoruz. Yarın hafta ortasında tekrar aynı saatte, saatler sekizi gösterdiğinde yeniden buluşacağız, görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalınız.